Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere iki borsa hakkında bahsedeceğim. Birisi Türk borsası, yani Türkiye'nin borsası, biri de Amerikan borsası. Bunların avantajlarından bahsedeceğim. Şimdi Türk borsasının avantajı nedir? Türkiye öncelikle gelişmekte olan bir ülkedir. Gelişmekte olan ülkelerin avantajı şudur. Gelişmiş ülkelerin teknolojilerini alıp hazıra konup kendi ülkelerinde bu teknolojileri pazarlarlar. Ya da örnek veriyorum, yurt dışından şirketler gelir, bu ülkelerde pazarlama yaparlar, gelişirler ve daha hızlı karlara kavuşurlar. Yani bu da otomatikmen Türkiye'nin de ekonomisini etkiler. Yani şöyle düşünün, gelişmiş ülke ile gelişmekte olan ülkenin ekonomilerini kıyasladığınızda gelişmekte olan ülkeler, örnek veriyorum, %5 artarsa ekonomisini, gelişmiş ülkeler %3 büyür ekonomisi. Yani burada ne biliyoruz? Gelişmekte olan ülkeler dışarıdan hazır teknolojiler alırlar. Ya da işte örnek veriyorum, başka şirketler gelir yatırım yaparlar. Hani burada hazıra konulan bir şey olur. Yani işte nedir? Facebook çıktı. Türkiye'de bir anda viral oldu. Niye? Zaten Almanya'da kendini Almanya diyorum. Amerika'da zaten kendini kanıtlayan bir yazılım, bir teknoloji. Otomatikman Türkiye'de gelince patlaması zaten bilinen bir şeydi. Aynı şekilde WhatsApp. Neydi? Amerika'da oluşan bir yazılımdı. Ne oldu? Amerika'da patlayınca, ilgi görünce Türkiye'ye geldi. Türkiye'de de bir anda patladı. Çünkü bunlar kanıtlanmış yazılımlar oluyor. Yani gelişmiş ülkeler böyle teknolojiler çıkarıyor. Gelişmekte olan ülkelere geldiği zaman daha fazla patlıyor. Bu da otomatikman ülkelerin ekonomisini aynı şekilde patlatıyor. İşte nedir? Gelişmiş ülkede %2, %3 büyürken ekonomisi, gelişmekte olanlarda %3, %5 daha fazla büyüyor. Bu da otomatikman borsalara da aynı şekilde yansıtıyor. Burada Türk borsası dolara baktığınızda dolar 29 kart atmış. Hisselere baktığınızda daha fazla kart atmış. Bunu öngörebiliriz. Çünkü neden? Belli teknolojileri o şirketler getiriyor. Bu teknolojileri uyguluyorlar ya da dünyada görüyorlar. Örnek veriyorum. Gelişmekte olan ülkeler için. Ne oluyor? Kendi ülkelerine getiriyorlar, uyguluyorlar. Daha fazla kazancı sağlıyorlar. İşte mesela bir şirketten örnek verelim. Şu açıdan örnek verelim. Yani Türk borsası mı daha çok kazandırıyor, Amerikan borsası mı? Ondan bir örnek vererek göstereceğim. Şimdi Sasa hissesine bakın. Örnek veriyorum. İşte Sasa %88 binlik bir getiri sağlamış bir hisse. Maksimum aldığımızda, yani ilk çıktığında 2010 yılında çıkmış 4 kuruştan. Bugün 88 bin kat getirmiş bir hisse. Buradan şunu anlayabiliriz. 29 bin katı, yani %29 bini azaltırsak Çünkü dolar bazlıdan hesaba giriyoruz. 29.000'i azalttığımızda otomatikmen 50.000 civarında oluyor. Yani buradan hesapladığımızda %50.000 fazla bir değere sahip bir hisse ortaya çıkıyor. Yani burada da şu vardır. Dolar bazlı daha fazla getirirler. Gelişmekte olan ülkelerin dediğim gibi şirketleri de aynı şekilde gelişir. Bu Sasa'dan örnek verdim. Yani onlar da diğer ülkelere örnek alırlar. Gelişmiş ülkeleri. Kendileri daha çok tabii kendileri de üretim yapar ama hazır elde olan şeyleri örnek alıp yaptıkları için otomatikmen bu da hazır bilgi, hazır kanıtlanmış şey, işte hazır kanıtlanmış ticaretleri yaptıkları için kendi ülkelerinde de bu aynı şekilde gelişmelerini sağlar. Yani buradan baktığımızda Türk hisseleri aslında Amerikan hisselerinden daha iyidir. Bunu söyleyebiliriz. Bunu nereden biliyoruz? Dünyada birçok yatırım şirketleri mesela geliyor Türkiye'de yatırım yapıyor. Mesela örnek verelim hemen Deutsche Bank'ı biliyoruz. Alman bankası. Ama geliyor Türkiye'de yatırım yapıyor. Bank of America aynı şekilde Amerika tarafında bir yatırım şirketi geliyor Türkiye'de yatırım yapıyor. Citibank aynı şekilde Amerikan Bankası, Amerika tarafında olan bir banka ama geliyor Türkiye'de yatırım yapıyor. Bunlar neden bunları yapıyorlar? Çünkü gelişmekte olan ülkelerde daha fazla artıyor. Yani daha fazla artıyor. Tabii ama onlar vurkaç yapıyor. Çünkü dolar üzerinden hesap yaptıkları için ucuzdan alıyorlar. Pahalı olduğu zaman satıyorlar. Onlar bu şekilde işlem yapıyor. Özellikle bu yabancılar ki Türkiye'ye yabancı oranının çok fazla geldiği zamanları biliyoruz. %60, %70 zamanlar olduğunu biliyoruz. Ama şu anda tabii düştü ama bu yine gelecektir. Çünkü neden? Onlar fırsat gördüğü zaman Türkiye'ye geliyorlar. Gelişmekte olan ülkelere bu yüzden dolayı geliyorlar. Çünkü daha fazla artışlar alabilmek için. Onların dediğim gibi şeyleri daha fazla artıyor. Bizim gelişmekte olan ülke olduğumuz için ekonomimiz daha fazla artıyor. Bu tabii otomatikman borsayı işliyor. Borsayı işlediği için de hisseler de artıyor. Yani buradan anlayabiliriz ki Türk hisseleri aslında Amerikan hisselerine göre daha iyi diyebiliriz. Ama hani dünya çapında yarışmak istiyorum, daha kaliteli bir borsada olmak istiyorum derseniz bu da Amerikan borsasını öngörülebilir. Bunu dile getirebiliriz. Türk hisselerinde eğer bu dolar bazlı kazanmak istiyorsanız vurkaç yaparsınız. Örnek veriyorum, dolar bazlı işte geldiği zaman işte dolar bazlı belli bir seviyeye iner BIST. O seviyeden alırsınız. Sonra dolar bazlı belli bir yükselişe geçer. O hisseler o zamanda da satarsınız. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Genelde İşte diğer yatırımcılar böyle yapıyor. Yani yabancı yatırımcılar geliyor, vurkaç yapıyorlar. İşte nedir? BIST'in en düşük olduğu zamanlarda, dolar bazında düşük olduğu zamanlarda alıyorlar. Dolar bazlı en yüksek değere geldiği zaman satıyorlar. Bu şekilde yapıyorlar yabancı yatırımcılar. Yani ömürlük tutmuyorlar. O yüzden de fırsat oldukça geliyorlar Türkiye'ye. Bunu da bilelim. Ama sürekli yatırım yapmak istiyorsak, sürekli bol yatırım yapmak istiyorsak ve vurkaç yapmak istemiyorsak, gelişmek istiyorsak Amerika daha ön planda olur. Türk borsalarında ama dediğim gibi dolar bazlı daha fazla getiri verirsiniz. Bu da bir gerçektir. Hani Türk lirası üzerinden hesap yapıyorsunuz ama onlar yabancı yatırımcılar dolar üzerinden hesap yaptığı için genelde BIST'in düşük olduğu zaman da dolardan giriyorlar. Yükseldiği zaman da dolardan satış yapıp gidiyorlar diyebiliriz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.